25 Eylül'de dünya siyaseti açısından kritik bir buluşma gerçekleşecek. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlayacak. Masada sadece diplomatik nezaket yok, aynı zamanda milyarlarca dolarlık anlaşmalar, savaş uçakları ve Türkiye'nin yeniden gündeme gelen F-35 süreci var. Peki bu görüşme sadece bir ziyaret mi, yoksa Türkiye'nin hava gücünü kökten değiştirecek tarihi bir dönüm noktası mı olacak? Trump, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Erdoğan'ı ağırlamaktan memnuniyet duyuyorum derken, Boeing uçaklarının büyük çaplı alımından, F-16 anlaşmasından ve belki de en çok merak edilen konu olan F-35 görüşmelerinin devamından bahsetti. Açıklamalarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la her zaman çok iyi ilişkilerimiz oldu vurgusunu yapmayı da ihmal etmedi. Erdoğan ise cevaben, Amerika Birleşik Devletleri ile kapsamlı stratejik ilişkilerimizi daha da güçlendireceğiz, bu görüşme bölgemizde barışa katkı sağlayacak ifadeleriyle Washington'daki buluşmanın önemine dikkat çekti. Hatırlayalım. Türkiye, F-35 programında endüstriyel ortak olarak yer alıyordu. Ancak S-400 hava savunma sisteminin alınmasının ardından programdan çıkarıldı ve Türkiye için üretilen 6 adet F-35A savaş uçağı Amerika'da depoya kaldırıldı. Şimdi ise Washington kulislerinde yeniden Türkiye'nin programa dahil edilmesi konuşuluyor. Eğer bu gerçekleşirse, Türkiye programda yeniden üretici ortak mı olacak yoksa sadece alıcı konumunda mı yer alacak? İşte henüz netleşmeyen ama büyük merak uyandıran soru bu. Bunun yanında masada bir başka dev anlaşma daha var. 40 adet F-16 Blok 70 savaş uçağı ve 79 modernizasyon kiti. Yaklaşık 23 milyar dolarlık bu paket, Türk Hava Kuvvetleri'nin en güçlü modernizasyon adımlarından biri olacak. Bu görüşme sadece Ankara ve Washington'un değil, Tel Aviv'in de gündeminde. İsrail medyası, Türkiye'nin F-35 programına geri dönme ihtimalinden endişeli. Times of Israel, Erdoğan F-35'e yaklaşıyor derken, Maariv gazetesi olası bir anlaşmanın İsrail'in güvenlik dengelerini altüst edebileceğini yazdı. Çünkü Türkiye, hem F-35 hem de Eurofighter Typhoon jetlerini envanterine katarsa, Doğu Akdeniz'den Orta Doğu'ya kadar büyük bir caydırıcı güç elde etmiş olacak. Kısacası, 25 Eylül'de yapılacak Erdoğan-Trump görüşmesi sadece iki liderin buluşması değil, aynı zamanda Türkiye'nin hava gücü geleceğini ve bölgesel dengeleri belirleyecek kritik bir dönüm noktası olabilir. Peki sizce Türkiye yeniden F-35 programına dahil edilecek mi? Yoksa Washington'un eli güçlü görünüp yine ağır şartlar mı masaya konulacak? Gelişmelerden haberdar olmak için TürkSavunma YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.